Bir ortaokulun sekizinci sınıflar matematik öğretmeni olan Kenan öğretmen bir soru bankasındaki soruları eşit sayıda ayırarak matematik testleri oluşturmak istiyor. Kenan öğretmen bu test kitabındaki soruları yirmişerli ayırdığında sekiz, on dörderli ayırdığında iki soru artmaktadır. Bu durumda en az sayıda sorusu olan bu test kitabındaki sorular on sekizerli gruplara ayrılmış olsaydı kaç soru artmış olurdu? Burada arkadaşlar test kitabında bulunan soruların sayısına A diyelim. Bu A sayısı eğer sorular yirmişerli ayrılırsa sekiz tane artmaktaymış. Yani yirminin bir katı A diyelim artı sekiz tane soru. Yine aynı şekilde bu sorular on dörderli ayrıldığında iki soru artmaktaymış. Devam edelim o halde, eşittir. on dördün de yine bir katı, buna da B diyelim, artı iki soru ekleyelim. Arkadaşlar burada eşitliğin her tarafına on iki eklediğimizde, yani soru sayılarına da aynı şekilde artı on iki eşittir yirmi A artı burası da yirmi oldu, eşittir on dört B artı on dört haline geldi. Burada bir düzenleme yaparsak yirmi ortak parantezine aldığımızda A artı bir yani yirminin tam katı, aynı şekilde on dört parantezine aldığımızda da B artı bir yani on dördün de tam katı olmuş oluyor. Yani bu ne demek? Soru bankasında bulunan sayıların on iki fazlası yirminin ve on dördün ortak katı olmuş oluyor. Burada bize en az sayıda soru olan bu test kitabında dedikleri için yirmi ve on dört sayılarının en küçük ortak katını hesaplamalıyız. Hesaplayalım o halde. ikiye bölelim. yedi ve on. Artık bu sayılar aralarında asal oldukları için kendilerine bölerek işlemimizi bitirelim. Evet arkadaşlar, on dört ve yirmi sayılarının en küçük ortak katı gördüğümüz üzere yüz kırk. Yani burada test kitabında bulunan sayıların on iki fazlası yüz kırk soru yapmaktadır. O halde test kitabındaki sayılar, soru sayısını bulmak için yüz kırktan on ikiyi çıkardığımızda yüz yirmi sekiz elde ederiz. Buradaki soruların bu sefer on sekizlerle gruplara ayrıldığında kaç soru arttığını bizlere soruyor. yüz yirmi sekizi on sekize bölelim ve artık kalan bizim cevabımız olacaktır. yedi keredir arkadaşlar. yüz yirmi altı. Buradan da gördüğümüz üzere kalan iki sayımız artık bizim artan soru sayımızdır. O halde doğru cevabımız A seçeneğidir.